Merhaba arkadaşlar. Bugün Visual Studio 2022 nasıl indirilir ve kurulur onu göstereceğim. İlk önce bilmemiz gereken Visual Studio nedir, ne işe yarar? Visual Studio birçok programlama dilini kullanarak program, uygulama ya da web sitesi yapabileceğimiz bir geliştirme ortamıdır. İlk önce indirmeden önce Community, Profesyonel ve Enterprise kısmına bakacağız. Community kısmı genellikle öğrenciler için bulunan kısımdır. İndireceğimiz kısım bu kısım. Profesyonel profesyoneller için, Enterprise kuruluşlar yani girişimci ve kuruluşlar içindir. Biz Community'yi indirmiş olacağız. Free download diyoruz arkadaşlar. Buradan kendine bir setup dosyası indiriyor. Bunu açıyoruz. Gelen pencere evet diyoruz. Buradan devam basıyoruz. Evet, burada gerekli program dillerini görüyorsunuz. Hangisini kullanmak isterseniz onu işaretleyip yükleme işlemine geçiyorsunuz. Ben burada Python, Azure, ASP.NET, Node, buradaki hemen hemen birçok şeyi kullanmış olacağım. Bunu da kullanmış olacağım. Unity'ye gerek yok. Buradan gerekli olan dil paketleri kısmı. Arkadaşlar, Türkçe kod yazılmaz. İngilizce bir şekilde kod yazılması gerektiği için bu dili muhakkak Türkçeden İngilizce seçin. Önemli bir unsurdur arkadaşlar. Yükleme yardımlarında kısmında eğer C disk D fazla diskiniz varsa C'den D'ye istediğiniz şekilde aktarabilirsiniz. Bağımsız dillerde de yüklediğiniz programların .NET uzantısını, framework'ünü yani yüklemiş olacak. Şimdi toplam 44 GB'lık bir dosya olmuş oldu dillerle beraber. Yükle diyelim. Evet arkadaşlar, burada gerekli programların dillerini indiriyor. Bu indirme bittikten sonra başlat seçeneği var. Bu tiki kaldırırsanız başlatmaz. Arama kısmından Visual Studio 2022 diye aratıp uygulamaya giriş sağlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.